Ebu Suud Efendi diyor ki, tabi Şeyhülislam kendisi büyük alim. Efendim sultanlar bir harbe çıkmadan, bir karar almadan Osmanlı'nın usullerinden Şeyhülislam'a danışırlardı. Diyanet İşleri Başkanı diyeceğim de çok çok yanında kül efendim zerre-i miskal kalır yani. Onun teşbih yapmak istemiyorum yani. Efendim orası yani hilafet Şeyhülislam'la yönetilirdi. Şeyhülislam fetvayı verirdi. Ona göre yönetici iş yapar. Şimdi bu Ebu Suud Efendi diyor ki benim babam, dedelerim hepsi diyor efendim askerdi diyor. Osmanlı'da işte Selçuklu'da filan hep askermişler, komutanmışlar. Kuma, kumandan diyelim daha güzel. Komutan gavurcu oluyor. Efendim kumandan imişler bütün atası dedesi. Ben de diyor o efendim yolda ilerlemek ve askeriyede kendimi geliştirmek, harp sanatlarında efendim üstün olmak için çalışıyordum diyor. Ve diyor biz ileri gelen askeri personelle Osmanlı'nın kumandanlarıyla bir mecliste toplanmış bir meşverette bulunuyorduk. O sırada içeriye sarıklı, sakallı, efendim böyle kendine göre mütevazi, cübbesi, giysisi olan bir zat teşrif ettiler. Bir de baktım diyor, yani o apoletler falan diyorlar ya, ne kadar yüksek rütbesi olursa olsun diyor. Herkes ayağa kalktı diyor. En baştaki paşa o diyor gelen zata yerini teklif etti. Buyurun efendim şöyle oturun dedi. Herkes yerine yerleşti. Efendim muhabbete daldı. Ben dedi yanımdakine sordum. Bu zat kimdir? Dedi ki bu filanca mahallenin müderrisidir. Sade müderris midir? Yani bir medresenin hocası yani. Müderris ne demek? Bir medrese hocası yani. O kadar mıdır? O kadar dedi. Allah Allah. Peki maaşı ne kadar dedim. Hani belki çok maaş alıyorsa hani yüksek. Söylediği rakam da dedi. Yani paşaların maaşından az. Dedi bu hürmet, bu saygı ne? Şayet dedi buradaki paşalardan biri müderrise, hoca efendiye, alime saygısızlık etse bütün rütbeleri sökülür. Bunu gördüm ya ben diyor. Ebu Suud Efendi ne diyor? Artık diyor ilme başladım. Hem askeriye hem ilim, sonra diyor tamamen ilme yöneldim ve Şeyhülislam oluyor. Kanuni Sultan Süleyman Han Hazretleri olacak. Onun hocalığı mertebesine yükseliyor yani. İlim böyle bir şey esasen. Ama bugün geldiği nokta ne? Garip. İlmin kaldırılması, kıymet verilmemesi kıyamet alametlerinde. Onun için bizler Müslümanlar olarak hem kendimizi yetiştirmek bakımından Allah-u Teala'nın rızasını kazanabilmek için ilim öğreneceğiz. Beşikten mezara ilim öğreneceğiz. Hem de ehlimize, ailemize bu işi aşılayacağız, sevdireceğiz. İlmi sevdirme çalışmaları yapacağız. İlim nasıl sevdirilir? Bunun çalışmalarını yapacağız. Allah'ım sen becerttir ya Rabbi.
Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala آل سيدنا محمد.